Selam gençler, ben Mustafa. Minecraft Survival Rehberi üç yüz doksan yedinci bölümdeyiz. Bu bölümde bir nokta on dört sürümüyle değişen köylü mesleklerinden bahsedeceğiz. Bir önceki bölümde köylü düzeni kurmuştuk ve köylülerin nasıl çiftleştirildiğini göstermiştik. Ve bu düzeni yaparken çeşitli meslek tezgahları kullanmıştık. Şimdi hem köylü mesleklerinden hem de bu tezgahlardan bahsedeceğiz. Burada on beş farklı tipte köylü görüyoruz. Ee, en başta işsiz bir köylü var arkadaşlar. İşsiz köylüler her zaman, e, bir meslek arar, meslek sahibi olmaya çalışır. Peki işsiz köylüler nasıl meslek sahibi olur? Arkadaşlar kırk sekiz blok yakınında boşta herhangi bir tezgah varsa, burada on üç farklı tipte tezgah var. E, az sonra hepsini göstereceğiz. Eğer kırk sekiz blok yakınındaki boş bir tezgah varsa ona talip olur ve o tezgahla ilişkilendirilmiş mesleğe geçiş yapacaktır. Ee, gördüğünüz gibi çoban köylüsü, dokuma tezgahı. Eğer boşta dokuma tezgahı varsa işsiz köylü çoban köylüsüne dönüşecektir. Varil varsa arkadaşlar balıkçı köylüsüne, duman fırını varsa kasaba, maden fırını varsa zırh yapımcısına, haritacı masası varsa haritacıya, okçu masası varsa okçuya, işte demirci masası varsa alet ustasına, taş kesici varsa taşçıya, bileme taşı varsa silah ustasına, gübre varili varsa çiftçiye, kazan varsa deri işçisine, iksir tezgahı varsa rahibe, kürsü varsa kütüphaneci köylüsüne dönüşecektir. Nitwit yani deli köylüsü arkadaşlar herhangi bir mesleğe sahip olmaz ve her zaman yeşil gömlek giyer. Şu kollarının her zaman yeşil olur arkadaşlar. Bu köylünün herhangi bir özelliği yok. Boşta bir köylü, işsiz, herhangi bir, e, dediğimiz gibi işe sahip olamıyor. Ve bu köylüyle takas yapamıyorsunuz. Sağ tıkladığınız zaman bakın kafasını sallıyor. Bu köylüyü sadece çiftleştirmede kullanabilirsiniz. Başka da bir özelliği yok. Arkadaşlar her köylü sadece bir tezgaha sahip olabilir ve bu tezgaha başka bir köylü sahip olamaz. Tabi tezgahı kırmadığınız sürece ya da köylüyü öldürmediğiniz sürece. Eğer tezgahı kırarsanız bakın iş, köylü işsiz bir köylüye dönüşür. Ee, yanına başka bir boşta tezgah yerleştirirseniz o köylüye dönüşecektir. Bakın çobana dönüştü. Biz demiştik ki dokuma tezgahı olunca çobana dönüşüyor. Köylüyü öldürürseniz arkadaşlar, e, tezgah boşa çıkar ve onun görüş alanında, e, bir köylü varsa, bakın bu köylü dönüşmedi çünkü aralarında engel var. Engel olmadığı sürece arkadaşlar yine o tezgahın olduğu yerdeki şeye dönüşecek köylü. Bakın yine çobana dönüştü. Ve artık bu tezgaha başka biri sahip olamaz. Eğer arkadaşlar köylülerden başarılı bir takas yaparsanız, e, mesela zümrüt alalım.
Diyelim köylülerden bir tane takas yaptık. Artık arkadaşlar o köylü e, tezgahı kırsanız da işsiz bir köylüye dönüşmeyecektir ve sonsuza kadar yine bu e, işe sahip olacaktır. Ama yine boşta bir tezgah koyarsanız ilk önce onu sahiplenecektir. Yani ortamda işsiz bir köylü varsa, ya şimdi bir tane köylü çıkartıyorum. Bir tane tezgah koyuyorum, bakalım dönüşecek mi? Evet, ilerideki tezgahlara gidiyor. Demek istediğim arkadaşlar, takas yaptığınız zaman artık o köylü mesleğini kaybetmeyecektir. Evet, köylülere sağ tıkladığımızda gördüğünüz gibi hepsinde acemi yazar arkadaşlar. Bir işçi, işsiz köylü meslek kazandığı zaman acemi olarak başlar. Sonra beş farklı aşamadan geçer. İlki dediğimiz gibi acemi, ikincisi çırak, üçüncüsü kalfa, dördüncüsü uzman ve beşincisi usta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her e, seviye atladığında buradaki takas seçenekleri çoğalıyor. En son e, seçenek usta ve artık gördüğünüz gibi başka bir level atlamıyor. E, bu iş, mesleklerin hangi itemleri verdiğini daha sonraki bölümlerde tek tek göstereceğim. Bakın acemi olduğunda iki seçenek gösteriyor. Ve arkadaşlar takas yaptıkça buradaki satır doluyor. Satır tam dolduğu zaman bir sonraki aşamaya geçiyor. Yani çırağa geçiyor. Çırağı doldurduğunuz zaman yine kalfaya geçer. Bu şekilde özellikleri var. Fark ettiyseniz arkadaşlar her köylünün kıyafeti birbirinden farklı. Onları daha kolay ayırt edebilmemiz için geliştiriciler onların kıyafetlerini farklı farklı yapmış. Ve ayrıyetten farklı biyomlarda da arkadaşlar yine bu biyoma göre şık kıyafetleri farklılık gösterecektir. Farklı biyomlarda yine her mesleğin kendine ait farklı bir giysisi var. Şu an biz Plains biyomunda olduğumuz için o biyoma ait kıyafetleri görüyoruz. Karlı biyomda daha farklı, çöl biyomunda daha farklı kıyafetler görebilirsiniz. Tabi yine mesleklerde kendi arasında ayrı kıyafetlere sahip. Evet, çoğu köylü e, işlerini tezgahın başında yapar ama iki köylü arkadaşlar e, genellikle tezgahtan uzakta kalıyor. Bunlardan bir tanesi kütüphaneci, e, kitaplık, kitap raflarını inceliyor arkadaşlar. İkincisi de çiftçi köylüsü. Genellikle tarlada e, tarım ürünlerini yetiştiriyor. Bunların tezgah, tezgahta uzakta çalıştıklarını görebilirsiniz ama diğer meslekler genellikle tezgah başında duruyor. E, tabii gece olunca da yataklarına yatıyorlar.
Ve köylüleri çiftleştirdiğinizde arkadaşlar e, yavru köylüler işsiz olarak doğar. E, yirmi dakika sonra bu şekilde yetişkin bir köylüye dönüşürler. Ve kırk sekiz blok yakınında herhangi bir tezgah boştaysa, boş, boştaysa o mesleğe dönüşürler. Ve az da olsa bu işsiz köylülerin arkadaşlar deli köylüsüne dönüşme ihtimali var. Yani e, her zaman işsiz köylüye dönüşmeyecektir. Bu bölümümüzde bu kadardı. Köylüler ve mesleklerinden bahsetmiş olduk. Faydalı bulduysak like atmayı unutmayalım. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.